Arkadaşımızın mazeret dilekçesi var. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa söz vereceğim. Buyurun Bekir Bey. Bekir Bey'in konuşmaları da hep bize rastlanıyor. Nedense.
Evet. Aslında Sayın Durak'ın burada olmasını istiyordum ama e, aranızda müthiş bir diyalog olduğunu görüyorum. Dün sizin önerilerinizi dikkate almış. E, bizim konuşmalarımız da kesinlikle dinliyordur. Siz de mutlaka ileteceksiniz. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, görsel ve yazılı basınımızın değerli temsilcileri, sevgili Adanalı hemşerilerim. Sözlerime başlamadan önce şahsım ve partim adına hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Sayın Başkan, hac farzınızı yerine getirmek için kutsal topraklarda bulunduğunuz sıralarda belediyelerimizin iki bin on bütçeleri meclisimizde onayladı, onaylandı. Büyükşehir Belediye'mizin bütçesi üzerinde sayısal değerlendirmeleri de Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız Sayın Halil Tüm yaptı. Bu değerlendirmeyi lütfen size ileteyim. Sayın Başkan'a da iletin. Gerçekten çok iyi hazırlanmış bir değerlendirmeydi. Yararlanacağına inanıyorum. Genel değerlendirmede sizin dönüşünüzü yapmayı daha uygun bulduğum için bugün söz almış bulunuyorum. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, dünya var olduğundan bu yana insanlar toplumsal yaşam arayışında olmuşlar ve gelişmelerini, ilerlemelerini hep bu yolu kullanarak sağlamışlardır. Dünyanın her bir köşesindeki yaşananlardan arta kalanlar bugünkü uygarlığı oluşturmuştur. Kişinin insanca yaşama haklarını en yaygın olarak kullanabileceği, rahat, huzurlu çağdaş mekanlar olarak tamamlanabilecek kentler uygarlığın beşiğidir. Ancak her güzel oluşumun olduğu gibi kentlerin de sorunları çoktur ve gelişmeler için emek harcanması gerekir. Ulaşılan uygarlık düzeyi kentin iç ve dış yapısı ile doğrudan orantılıdır. Yaşadığımız dünyada belki doğal çelişki hemen her yerde kent gelişimine uğramakta ama her Gelişme beraberinde yeni sorunları getirmektedir. Sorunları çözenler gelişmenin mutluluğu ile yeni sorunların çözümlerine hazırlanmakta, basit sorunlarda bile çaresiz kalanlar kötü yaşamın, sıkıntıların tuzağı olmaktadır, tutsağı olmaktadır. Günümüzde kentleşme hızı nüfus artışı hızının çok önünde gitmektedir. Örneğin Adana'da bu oran kent nüfusunun artışı lehine iki mislidir. Kent nüfus artışı yanında alan olarak da büyümekte, sonuçta bunlara bağlı sorunlar artıp karmaşıklaşmaktadır. Karmaşık sorunların çözümü için bilinen en az sakıncalı yöntem demokrasidir. Halkın kendi sorununa kendisinin çözüm bulmasıdır. Kent ve demokrasi birlikte anılan kavramlar olarak göze çarpmaktadır. Aslında demokrasi kentleşmenin eseridir. Demokrasinin yarım yamalak, kentleşmenin şehirde yığılma olarak gözlendiği ülkemizde yapılacak çok şey var demektir. Yoksulluk, evsizlik, işsizlik, her türlü kirlilik, ulaşım, eğitim, sağlık, kültürel sayısız iç içe geçmiş sayısız sorunun olduğu bir gerçektir. Ancak sorun varsa çözüm de vardır. Sorunlarımız sayılmayacak kadar çoktur. Temel görüşümüz ranta dayalı yerel yönetim anlayışının çözüm üretemeyeceği, hatta bizzat sorun yaratacağı olmaya devam edeceğidir. Toplumsallığı esas almayan anlayış, durumdan yarar sağladığını sananları bile kısa zamanda zararlı duruma sokacaktır. Adana mevcut durumu hak etmemektedir. Çözüm toplumsallıktır. Toplumsallığın uygulanması da ancak bunu kabul eden bir irade ve buna güven duyan geniş bir katılım olasıdır. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, yerel, yerel yönetimler halkın yönetime katılması ve denetlemesi açısından siyaset adına iyi bir okuldur. Genel kanı yerel yönetimlerin demokrasinin beşiği olduğu yolundadır. Bu söylem yarım yamalak işleyen demokrasimizin durumundan yararlanarak abartıyla dillerden düşmemektedir. En basitiyle yerel yönetimlerin ancak doğru işleyişle kavuşmasından sonra demokrasi kaynağı olduğunu söylemek doğru olur. Bizdeki şekliyle yerel yönetimler bir yozlaşma, bir yolsuzluk örgütlenmesi olarak demokrasiden oldukça uzaktır. Hiçbir kentimizde halkla bütünleşmiş bir yerel yönetim anlayışından söz etmek olası değildir. Devlet yapısındaki ve siyasetteki hemen tüm bozukluklar yerel yönetimlerimizde maalesef fazlasıyla sürmektedir. Yapısı gereksinmeleri ve beklentileriyle yirmi beş sene öncesinin toplumuyla günümüzün toplumunu arasında özellikle küreselleşmeden kaynaklanan önemli farklılıklar bulunmaktadır.
Gereksinmelerimizi gerekse farklı toplumsal istemlerin birliktelik, uzlaşma içinde karşılanması demokratik özelliklere yakın yerel yönetimlerde kısmen daha kolay olacaktır. Demokratik olma, yerel yönetimlerin yadsınmaz bir özelliğidir. Söz konusu demokratikleşme yalnızca temsilde demokratikleşme değil, bütün kural ve örgüsüyle katılımcı bir demokrasi anlayışının yaşam biçimine dönüştürülmesidir. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, yerel yönetimlerin demokrasiye yakınlığının temel noktasının katılım ve denetim olmasına karşın buna uygun yapı ülkemizde bulunmamaktadır. Sadece oy vererek yapılan yönetime katılım şekli yetersizdir. Üstelik seçmen kendi tercihlerini değil, partilerin öne sunduklarını seçmektedir. Var olan yapı ayrıcalıklı bir avuç kişinin demokratik haklarını kullanmasının dışında bir şey değildir. Toplum karar süreçlerin, süreçlerinden dışlanmıştır. Ezilenler, emekçiler, emekliler, hatta kadınlar ve gençler yok sayılmakta, toplumun hemen tümünü ilgilendiren kararlar rant peşinde koşan bir avuç azınlık tarafından alınmakta ve uygulanmaktadır. Yerel ve ekonomik güçler ayrıcalıklarını sürdürmek için yerel siyaset kurumlarını yasal ve yasa dışı her yolla egemenlikleri altına almayı kolayca becermektedirler. seksenli yıllardan itibaren siyaset ideolojik niteliğini yitirmiş, çözüm üretme sanatı olmaktan çıkmış, alt kimliklerin öne çıkarıldığı ama çoğunlukla rant paylaşım kavgasının esas alındığı bir yapıya dönüşmüştür. Yozlaşmanın genel yerel yönetimlerde daha da egemen olması nedeniyle çoğu belediyede görülen yolsuzluklar şaşırtıcı olmamaktadır. Belediyeciliği siyasal ve ekonomik kazanç kapısı gören, toplum yararı gözeten siyasetçileri iş bilmezlikle suçlayan, hatta belediyecilik dürüst adam işi değildir deme pervazı, pervazlığını gösteren yerel siyasetçiler son yılların sık görülen siyasi aktörleridir. Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, belediyeler kaynak yaratıcı ve üretken olmak zorundadırlar. Özellikle temel gereksinimler açısından üretken olmakla hizmetin ucuza getirilmesi arasında paralellik vardır. Üretkenlik özellikle hızlı kentsel büyüme, yani nüfus ve alan, alan artışı nedeniyle özem kazanacaktır. Her artış nitel ve nicel yeni hizmet demektir. Hizmetlerin miktar ve kalitesi ekonomik gelişmeyle ile orantılıdır. Belediyenin bir yandan ekmek fabrikası, süt işletme tesisi, tretuvar ve kilit taşı fabrikası, ucuz konut, Konut projesi, iş merkezi projeleri veya su projeleri gibi birçok alanda proje üreterek hizmeti ucuza getirmesi, öte yandan da kenti girişimciler için çekici konuma getirip yeni iş alanları ve olanakları oluşturması gerekir. Üreten kentin belediyesinin sıradan olma olasılığı yoktur. Katılımcı, demokratik, planlı, bütünleştirici, değişimci, geniş ufuklu yerel kültürü koruyucu olması gereken belediyede temel düşünce ne olmalıdır? Neler yapılmalıdır? Bunlardan akla gelen birkaçını şöyle sıralamamız olasıdır. Başkanın değil, kentin projesi olmalıdır. Kentin vizyonuna uygun nazım planları yapılmalıdır. Yatırımlar en verimli ve doğru şekilde planlamalıdır. Kaynak kullanımı önceliklere göre yapılmalıdır. İmar alanlarına altyapı tamamlanmadan imar izni verilmemelidir. İmar politikalarında toplumsal yarar esas olmalıdır. Tarihi ve doğal çevre koruyan bir uygulama yapılmalıdır. İstihdam yaratmalı, emek kalitesini artırıcı eğitim yapılmalıdır. Seçilen ve atılan, atanan yöneticileri halkın güvenini kazanmış kişiler olmalıdır. Siyasi partiler kent yönetimine aday gösterdiği kişileri mutlaka bir eğitimden geçirmelidir. Görev yapan yöneticiler şehircilik ve yöneticilik eğitimi almalıdır. Arkadaşlar, bu konuda üzerinde durmak istiyorum. Sevgili Halil Türk eğitim konusunda belediye çalışanlarına katkı sağlayacağını dünkü konuşmamızda belirtmişti. Kendisi de burada o katkıyı sunmayı hazır. Katılım, denetim, saydamlık başarılı bir kent yönetiminin saç ayaklarını oluşturur. Sayın Başkan, sevgili meclis üyesi arkadaşlarım, Adana büyüyen, gelişen bir kent olmaktan çıkmış, çarpık gelişen, anormal büyüyen bir kent görünümündedir. Kent, gereksiz, kimliksiz yapıların cenneti durumundadır. Kentin binalarının yüzde yetmişine yakın bir bölümü kaçak yapılardan oluşmaktadır. Bunlar bir gece ansızın yapılmamış, siyaset himayesinde yaratılmıştır. Kaçak yapıların elektriği, suyu, telefonu, kapı numarası verilerek binaların sahipleri adeta ödüllendirilmiştir. Adanalı'nın dışarıdan gelen konuklara gösterebileceği bir özgünlüğü yoktur. Hemen her, her gelişmiş kentin, eski kentin en güzel yanıyken Adana'nın eskisi bulunmamaktadır. Bulunanlar gerekli ilgiden yoksundur. Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri arasındaki sürekli bir çekişme mevcuttur. Bu belediyeler arasında bir işbirliğinin sağlanmaması bu kente büyük zararlar vermektedir.
Yıllardan beri yoğun göç alan Adana'nın bu en önemli soruna önerdiği bir düşüncesi de yoktur. Yıllardır kent tamamen plansız bir şekilde büyümektedir. Verimli topraklardaki her boşluk hızla değerlendirilerek binalarla doldurulmuştur. Bu kentin meydanları yoktur. Bu kentin ulaşım planları yoktur. Metro sorunu artık getirdiği ekonomik yükle ulaşımın değil, Adana'nın en önemli sorunudur. Hızla bitirilmelidir. Ancak bu şekilde işletilmesiyle sürekli zarar edeceği gün gibi ortadadır. Metro ulaşıma çözüm getirecek yeni güzergahlarla desteklenmelidir. En verimli topraklara sahip Adana, Türkiye'nin en az yeşil alanda sahip kentler, kentlerden biridir. Çevre kirliliğinin hızla arttığı bir kent görünümündedir. Sayın Başkan, bu kenti daha yaşanır bir kent yaratmak için buradayız. Geçmişten ders çıkararak geleceğimizi planlamak için tarihi bir, hepimiz için tarihi bir görev olmalıdır. El ele vererek Adana'yı hak ettiği yere taşıyabiliriz. Bizler her türlü çabaya, özveriye hazırız. Sadece muhalefet etmek için değil, kentimize katkı koymak için buradayız. Bu duygularla hepinize saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz. Başka?